Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, İnne min kelamin nübüvvetil ula. Ta eskiden beri gelen peygamberlerin ortaklaşa söyledikleri sözlerden birisi. Bir peygamberin değil, iki peygamberin değil. Allahu Teala'nın elçilerinin ortaklaşa söyledikleri sözlerden birisi, İzâ lem testahi fasna' mâ şi'te. Yani eğer sen utanmazsan, haya duygusu yoksa sende istediğini yap. Eğer sende haya duygusu yoksa, utanmıyorsan istediğini yap. Bunun anlamı utanmazsan, haya yoksa sende istediğini yap demesinin anlamı nedir? Yani sen eğer ayıptan utanmıyorsan, yaptığın şeylerin çirkinliğinden çekinmiyorsan, o zaman sen yap ne yapacaksan. Çünkü yapacağın hiçbir günah haya duygusu, kaybettiğin haya duygusundan daha çirkin değildir. Biraz daha açayım bunu, ne demektir? Yani zina çirkin bir şey midir? Gerçekten çirkin bir şeydir. Hırsızlık çirkin bir şey midir? Çirkin bir şeydir. Faiz çirkin bir şey midir? Çirkin bir şeydir. Ama inanın ki haya duygusunu kaybetmek, hayasızlık bunların hepsinden daha çirkindir. Yani sende hayasızlık varsa, haya duygusunu kaybettiysen, bunun yanında işleyeceğin hangi kusur olursa olsun, bunun yanında bir şey değil ki. Çünkü insandaki haya duygusu birçok günahtan insanı frenleyecek, bir günahtan değil, birçok günahtan insanı frenleyecek ana bir ahlaktır, ana bir unsurdur. Onu kaybettiğin zaman arkasından yalan söylemek kolaylaşır, iftira etmek kolaylaşır, faiz yemek kolaylaşır, birisine sövmek kolaylaşır, haksız yere birisini dövmek kolaylaşır, her şey kolaylaşır. Her haram, her günah kolaylaşır. Demek ki zina eden adam zina etmiştir. Gıybet eden adam gıybet etmiştir. Yalan söyleyen adam yalan söylemiştir. Birer günah işlemişlerdir. Ama haya duygusunu kaybeden insan her günaha kapısını açmıştır. Bundan dolayıdır ki bir Müslümanda olması gereken en önemli duygulardan birisi haya duygusudur.